AK Parti Malatya Milletvekili Ahmet Çakır'la Yeşilyurt Belediye Başkanı Mehmet Çınar, Malatya İnşaat Müteahhitleri Derneği yönetimiyle bir araya gelip inşaat sektörü üzerine istişare toplantısı düzenledi.
AK Parti Malatya Milletvekili Ahmet Çakır'la Yeşilyurt Belediye Başkanı Mehmet Çınar, Malatya İnşaat Müteahhitleri Derneği yönetimiyle bir araya gelip inşaat sektörü üzerine istişare toplantısı düzenledi. Malatya'nın gelişmesinde inşaat sektörünün büyük gayretleri olduğunu ifade eden Milletvekili Çakır, inşaat sektöründe yaşanan sıkıntıların dünya genelinde de yaşandığını ve sorunların aşılması ile ilgili kendilerine ulaşan talepleri ilgili bakanlıklara ileteceklerini söyledi.
Türkiye ile alakalı bir şey değil. Bunlar sizler de e, ekonomiyi çok iyi bilen, takip eden, e, bir yandan e, müteahhit ama ciddi iş adamlarısınız. Haliyle bu sadece e, Malatya'yı etkileyen bir şey değil. E, dünya piyasalarındaki yükselmeden kaynaklanan e, gelişmeler. E, ama e, bunlarla ilgili e, aşılması konusunda da bizler de ilgili bakanlarımıza bunları da ileteceğiz.
Yeşilyurt'ta inşaat sektörünün talep ve beklentilerini yerine getirmek için ellerinden gelen gayreti gösterdiklerini belirten Başkan Çınar da inşaat sektörünün işlerini hızlandırmak için gereken tüm kolaylığı sağlıyoruz diye konuştu.
Direkt böyle etkilediği insanların çalışma alanlarıyla ilgili de çok böyle toplumun dediğim gibi dinamosu ve özellikle ekonomik anlamda gelişmişliğinin de bir göstergesi. Çünkü yaklaşık üç yüz sektör direkt olarak etkileniyor. Son dönemlerde de özellikle dünya genelinde pandemi süreci, deprem süreci ve ülkemizde yakın zamanda olan yangın felaketi, sel felaketiyle birlikte de inşaat sektörü aslında daha da önem arz etmekte.
Malatya İnşaat Müteahhitleri Derneği Başkanı Mehmet Bülbüloğlu da verimli bir görüşme yaptıklarını ifade etti.
İnşaat sektörü bir senedir, bir buçuk senedir zorlu bir süreçten geçiyor. Bu konuyla alakalı inşallah bu yapacağımız toplantıda Sayın Vekilimizin ziyaretinde biz sektörümüzün, sektördeki üyelerimizin, vatandaşlarımızın yaşadığı sorunlarla alakalı kendileriyle istişare edeceğiz.